Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görselliği ve lezzeti ile muhteşem bir muhallebi tarifi paylaşacağım. Öncelikle 3 yemek kaşığı puding ile 1 su bardağı suyu tencereye ilave edelim ve iyice karıştıralım. Sonra ocağa alıp kaynamaya başlayınca altını kısalım ve 1-2 dakika kadar karıştırarak kaynatalım. Daha sonra ocaktan alalım. Soğumasını beklemeden sıcakken çay kaşığı yardımı ile tabağa damlatalım. Daha sonra dolaba alıp yaklaşık yarım saat dinlendirelim. Süre sonunda dolaptan alalım. Damlacıkları teker teker çıkarıp fincanlarımıza dizelim. Muhallebiyi hazırlamak için tencereye 100 gram tereyağı ekleyip yağı eritelim. Yağ eriyince 1 su bardağı un ekleyip kısık ateşte yaklaşık 3 dakika kadar karıştırarak unu kavuralım.
Daha sonra 1 litre soğuk süt ekleyip çırpma teli ile hızlıca karıştıralım. Ardından 1 su bardağı şeker ekleyip karıştırmaya devam edelim. Muhallebi kenarlardan hafif baloncuklar çıkarınca 1 çay kaşığı damla sakızı ekleyip yaklaşık 5 dakika kısık ateşte karıştırarak pişirelim. Süre sonunda muhallebiyi ocaktan alıp içerisine 1 paket vanilya ekleyip karıştıralım. Ve sıcakken fincanlarımıza aktaralım. Bu ölçü toplamda 7 fincan yapıyor. Muhallebimizin tabanını hazırlamak için yarım paket puding ile 1,5 su bardağı sütü tencereye ekleyip ocağa alalım. 1-2 dakika kadar kaynatıp ocaktan alalım.
Uygun bir kaba bir paket kakaolu bisküviyi ince parçalara ayıralım. Ardından pudingi bisküvilerin üzerlerine aktaralım ve iyice karıştıralım. Kıvamı hafif cıvık olmalı. Sonra kaşık yardımı ile dikkatlice muhallebimizin üzerine aktaralım. Sonra temiz bir kaşığı suyla ıslatıp pudingin yüzeyini düzeltelim. Sonra tatlımızı dolaba alıp 4-5 saat kadar dinlendirelim. Tatlımız dinlendikten sonra dolaptan alalım. Sonra elimizle bastırmadan çok hafif kenarlardan hafif çekerek tatlıyı fincandan ayıralım. Daha sonra tatlı tabağını fincana koyup ters çevirelim. Birkaç kez sallayarak tatlımızın tabağa inmesini sağlayalım. Tatlımızın tabanını fındık, fıstık veya bisküvi kırıntısı ile süsleyelim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.